Mert, Kubilay gelince bir kız göster de tepkisini skorplayayım.
Tamam. Kubi, baksana bir. Şu kıza.
Abi ben çok kolay aşık oluyorum ya.
Oha, taş gibi hatun be. Baya güzel. Dur bir bakayım. Lan aynaymış ya.
Ay, yok artık. Kız bu ne böyle incecik yemiyor herhalde hiç bu. Hmm, ya saçı saçı boya. Ha, uzun e, kaynak. <laughs> Onlar kaynak. E, burun estetik duruşu kaldı.
Öh babanın düşmanlarını sikim lan, çaktırmadan bak. Şşt.
Bazı kızlar gerçekten çok güzel. Böyle yürürken kasırga oluşuyor etrafında yani. Tornado dağıtıyor. Milleti dağıtıyor. Hmm, sonra ne olmuş? Ha, biliyorum. <laughs> Aynen aynen. Biliyorum canım. Dinliyorum.
O ne lan? İnşallah sevgilim görmez. Aşkım beni seviyor musun? Neden bana bakmıyorsun? Bak bana bak. Sadece bana bakarak yürü.
Bakma bakma, götü kalkmasın, bakma.
Güzel kız ya.
<laughs> Evet ya. Ay şuna bak ya. Ay çirkin bu, değil mi? Değil mi kızlar? Şey, burnu estetik galiba, değil mi? Kesin adları da fake'tir. Saçı da boya zaten.
Zaten aynısını ben ona dedim kardeşim. Aa siktir lan. Uh! Kuru dallara can veren yüce Rabbim. Sen neler yaratıyorsun ya? O nasıl bir göt ananı sikeyim.
Güzel kız gördüğümde verdiğim tepki. Aha arkada. İşte orada. Güzel kız. Bir yaklaşalım bakalım ha. Selam.
Selam.
Ya ben uzaktan uzaktan cipse benziyorsun da yaklaştıkça patates yani. Görüşürüz, pardon. Yanlışlık oldu ya. Bir, bir arkadaşa bakıp sıçacağım, geliyorum.
Seni yaradana kurban olayım ben. Kurban. Gelsene buraya. Zeya.
Güzel kız gördüm, ne yaparsın Aykut?
Mesaj geldi.
Kalk dedim, gösterecek yemin ederim.